Hoş geldin bu videoyu izleyen kişi. Şimdi geldim. Sinemanın önündeyim. Ama bayağı erken gelmişim. Bekleyeceğim. Oturacağım bir. Belki de yarım saat. Etrafı göstereyim size. Tek olduğum için şu an video çekmek de garip geliyor. İnsanlar da bana bakıyor tek başıma konuştuğum için. Daha geç kalırım sanıp bayağı erken çıkmışım. O yüzden bekleyeceğim. İnşallah arkamdan biri gelmez. Tek geldim bu arada. Kimse gelmek istemeyince. <laughs> İlk kez tek başıma sinemaya gideceğim. Deneyelim. Ve salonda ilk bileti alan bendim. Galiba 2-3 kişi daha almış benden sonra ama koca salonu toplasan 3 kişi oluruz belki. Bilmiyorum. Öyle yani. Çekmeye çalışacağım zaten. Yani Almanya'da ilk kez sinemaya geldiğim için bilmiyorum eğer sorun olur mu çekim yapmam falan ama gizlice böyle bir şeyler yapmaya çalışırım. Bakalım. Fark ettim ki yeni saçımla da ilk videom. Şu karşım bu arada kazino. Çok heybetli duruyor ama işte. Aslında çok sıcak. Arılar var. Ay. Kalkayım. Ay götüm acımış. Çok güzel. Şimdi karşı tarafa geçtim. Tekrar. Karşı tarafına oturdum. Çünkü arı geldi yanıma. Buradan da korkuyorum ama olsun. Ne diyecektim? Herkesi sessize aldım. <gasps> Telefonumu rahatsız etmeye aldım bir tek işte annemleri falan çıkarttım oradan. Bunu işte normalde açık olan herkesi de kapadım. Bilmiyorum, kimseyle uğraşasım yok açıkçası.
Oluyor be. Buradan görebilecek misiniz? Çekebilecek miyim? İyi bilmiyorum ama Karate Kid vizyona girdi. <laughs> Gitmek istiyorum. Şunu bir atlatayım da. Şuna bir girelim. Superman burada. Aslında açıkçası Superman hiç ilgimi çekmiyor. Bir ara DC çok izliyordum ama eskisi kadar ilgimi çekmiyor. Bayağıdır video çekmiyorum. Hapşıracağım. Ay. Çok fazla yaşlı insan var. Gereksiz bir overthink yapıyorum. Ama belki izleyenler anlayacaktır bunu. İnanıyorum. Bunu düşünen başka insanlar da var. Kapının önünde bir grup insan var. Herkes konuşuyor ve çok kalabalık. Şimdi ben o kapıyı açmaya gittiğimde ya o kapıyı farklı yönde ittirirsem?
Fortnite PUBG PUBG.
Başka yöndeki kapıyı açsam ya o kapı kilitliyse ve ben paşa paşa diğer kapıya gitmek zorunda kalırsam? Arkamdan biri geçiyor ben. Bilmiyorum. Sakin ol. Bunu düşünmem gerekmiyor. İnsanım. Overthink. Burada oturmaktan götüm taş gibi oldu, affedersiniz. Dur yine hapşıracağım. Polen. Ne diyecektim? Götüm acıdı artık. Neyse ki son 10 dakikamız kaldı. 16.20'de başlıyor. Ben 16.10'da içeri girmiş olurum. Ah, çok huylanıyorum şu an. Sanki böcek girmiş gibi içime. Bu arada anlattığımdan beri diğer o grubu izliyorum. Gelen insanlara bakıyorum. Israrla o grubun önündeki kapıdan girmek zorundayım. Çünkü diğer kapılar kilitli. Kapıyı çekeceğim. Unutma. Kapıyı çekeceksin kendine doğru. Kendine doğru kapıyı. Ama içerisi çok büyük. Lütfen çok fazla insan olmasın. Arkadaşlar geldim. Şimdi oturayım anlatacağım. Tekim. Sinema salonu çok güzel. Bir dakika dur. Yerimi bulmam lazım. A, B, C, C, D, E.
A, B, C,
Ama dur. A, B, C. E. Durun. Bakın. Daha var başlamasına. Anlatayım. Rahat rahat da çekerim zaten kimse yokken. Kapıdan girer girmez bir biletimi kontrol etti. Ama şey kapısı değildi. Adı neydi? Adı neydi? İki tane üç var, bir dakika. Bir dakika. Beynim durdu. İki tane üç oda var. Yanlış yerde miyim? İnşallah değilimdir.
Mm-hmm. Now that's what I'm talking about.
Bu ne lan? Gidiyorum. Anladım şimdi neden VIP. Ne diyordum? Sinema salonuna demişim. Sinema şeye, Cinemax'ın içine girer girmez biletimi kontrol ettiler. Ama sebebini anlamadım. Genelde kapının önünde falan ederler diye düşünmüştüm. O garipti yani. Şey düşünüyorum. Acaba diğer sinema odası 3'ü kontrol etmeli miyim? Durun dışarıdakine bakayım. Her dakika bir şey anlatacağım. Rezil hissediyorum gibi ama orası sadece abur cubur yeriymiş. Doğru yerdeymiş. Öf, gerizekalı, niye oturmuyorsun ki oturduğun yerde zaten. Aslında ben böyle dedim rahat rahat yukarıdan oturayım. Böyle koltuğum da rahat olsun şöyle. Dedim hayatımda ilk defa VIP bilet aldım. O da niye aldım? Normalle arasında çok fiyat farkı yok diye. 1-2 euro diye farkı. Anasını tüm salonu kendime kapattırmış gibi olduğum için zaten başladığında istediğim yere oturabilirim ki. Neyse. Belki de o parayı harcamam gerekiyormuş. Öyle düşünelim. Öyle olsun. Şimdi benle yanımda olan tek kişileri size göstereceğim. Tabii ki her şeyde yanımda olan bu. Bir de buna geçenlerde yemek aldım.
Bu Türkiye'den bu arada. Bir de benim bir tane arkadaşım var geçenlerde. O geldi Tayland'dan. Taylandlı zaten. Geri dönmüştü. Burada tanıştık kursta. Aslında vlog çekecektim. Onunla Lübeck'e gitmiştik ama konuşacak o kadar çok şeyimiz vardı ki vlog da çekemedim. Geliyor. Biri geldi. Arkadaşlar çıktım şimdi. Çok güzeldi zaten. Ama şovun ortasında alan problemleri yaşadım. Hemen birkaç uygulama sildim. <laughs> Video çekiyorum diye. Tabii ki hepsini koyamam burada, telif yerim. O da ayrı bir konu da. Çok güzeldi. Ya gözlerimi alamadım o derece. Şimdi ben hayatımda hiç konsere de gitmedim. Gitsem herhalde kalp krizi falan. Bayağı eğlendim. Niye çok yorgun duruyorum bilmiyorum. 2,5 saat sürdü. Çok hızlı geçtiğini düşünüyorum. Anlamadım bile nasıl geçti. Yani dediğim gibi video koymaya çalışacağım. Hala etkisindeymişim gibi. Çok iyiydi cidden. Kafamı çevirip ben başka yere bakamadım. Telefon tutuyorum ama hala böyle bir de vücudumu o kadar kasmışım şeyden, heyecandan, böyle hype'lanmaktan kendimi koltuğa yapışmış olarak buldum. Bir saat sonrasında falan fark ettim yani. Baktım lan ben vücudum aha böyle olmuş. Ama cidden çok eğlenceliydi. Bir de aslında bugün bir şey anladım. Yani bunu da eklemek istiyorum. Kimseye gönderme falan da değil aslında. Alınan da alınabilir. O da sıkıntı değil. Sadece kendi düşüncem olarak. Ay çok kalabalık oldu. Kendi düşüncem olarak bir şey anladım. Başka bir insan herhangi etrafındaki biri yalnız kalmaması için o kişiye eşlik etmeyi bırakmam lazım. Bir dakika. Abi U3 diyor. Bir dakika ya. Bir dakika dostum. Yani demek istediğim şu ki başkası üzülmesin, tek kalmasın diye. Bir şey olmaz, ben seninle yaparım, ben seninle gelirim demek. O sadece benim enayiliğim ve iyi bir insan oluşumdan geldiğini anladım.
O yüzden bir daha olmayacak. <laughs> Bir şey ancak ben cidden istersem beni yanınızda görürsünüz. Yani cidden 50 yıl tanıdığım birine gerek yok. Bazı insanları cidden insanlık, yani insancıl olmak, hümanist yaklaşmak iyi değil. Ne kadar yakın olursan ol. O sınırları en başta belirlemek gerekiyormuş bazen. Hoş değil ya. Yani bazılarınız işte hiç hak etmiyor. Yani ben aslında çok fazla böyle yalnız vakit geçirmeyi seven bir insan değilim. Ve elimden geldiğince de bunu arttırmaya çalışıyorum. Çünkü bu çok büyük bir yani flex gibi bir şey. Çok iyi bir şey bunu alışmak. Yani böyle olmasının sebebi de yalnız vakit geçirmeyi pek sevmemem, sıkılmam ve başka insanlardan genelde enerji toplamam. Yani ama bunu yavaştan daha net anlıyorum öğrenmem gerektiğini. Neyse, son dakikalarda çok ciddi konuştum ama bunu da paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.